Herkese selam dostlar, yepyeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber sıfırdan 40 Robux'u katlamayı deneyeceğiz. Bunu çok fazla bölüm yapacağım arkadaşlar. 40 Robux'tan kaç Robux'a ulaşabileceğimize bakacağız. Bayağı bir bölüm yapacağım. Şimdi ilk önce hemen oyunumuza girmemiz lazım. Evet, oynayacağım oyun cidden güzel bir oyun ve kazandırıyor mu? Çok kazandırıyor, evet. 40.000 kazanan bir insanla görmüştüm arkadaşlar. Bakalım biz 40 Robux'u zarar mı yapacağız yoksa kar mı yapacağız? Mesela adam 143.000 kazanmış, yani bunun gibi şeyler. Bakın 143.000 kazanmış, avatarına bakın, avatarına. 143.000 kazanmak ne yani? Biz de bunun gibi yapacağız arkadaşlar. Bunu yapmak için arkadaşlar Game Pass oluşturmamız lazım. Şimdi ilk önce bir Game Pass oluşturalım. Evet, oluştura geliyorum. Mesela örneğin Antalya. Evet, herhangi bir oynama giriyorum arkadaşlar. Buradan Passes, evet. Create a Pass. 5 Robux'luk oluşturacağım ilk başta. Sales, evet, 5 Robux'luk oluşturdum bir tane. Ayrıca bir tane de 10'luk oluşturacağım şu şekilde. Çünkü 10 Robux'luk oynamayı planlıyorum şu anlık. Evet, 10 Robux'luk yaptık. Şimdi oynaya basıyoruz. Burada görüyorsunuz böyle bir şey geliyor. Buradan bunu kabul edip oynaya basıyoruz. Ve 10 Robux'luk, 0 Robux'luk, bazıları hatta 100 Robux'luk giriyor. Mesela bu adam 100 Robux'luk oynuyor arkadaşlar. 150 Robux'luk girenler var arkadaşlar. Şimdi biz 10 Robux'luk girelim. Şu 2 virüs ne kadar çok kazanmış. Josep kaç kazanmış? Josep de çok kazanmamış. Josep'e mi gidelim, ne yapalım? Bir tane Noob'a gitmek istiyorum. Evet, şimdi 10 Robux'a veriyoruz. Ve Tic Tac Toe'yu oynayacağız. Evet, ödedik arkadaşlar. İnşallah kazanırız yani. Bak, inşallah katlayacağız. Bakalım. Evet, 10 Robux verdik şu an, görüyorsunuz. Adam sadece 70 Robux'a 143.000 kazanmış yani. Diyecek bir şeyim yok. Evet, ortaya alacağım arkadaşlar. O da çok güzel oynadı bu arada. Ama berabere bitti. Ben de taktiği kullanacağım.
Buraya koyacak. Ben de buraya yapacağım. Oraya yapamam, buraya yapacağım. Aynen öyle. Biz yine kilitlendik ama yani bu bir şey değiştirmedi. Bir yapacak gibi durmuyor. Bunu sabaha kadar sürecek gibi geliyor bana. 8'e koydum. Buraya da buraya koyacak büyük ihtimal. Aynen öyle. Çapraz deneyecek. Çapraz almam lazım. Hayır. Çapraz almam lazım dedim. Yanlış çapraz aldım. Allah kahretmesin. Bu iki tur almam lazım. Yoksa çok kötü olacak. Şöyle mesela deneyeceğim. Hayır. Biraz yavaş oynamam lazım. Adam çok oynamış herhalde bu oyunları. Hayır. Yapma. 10 Robux'u kaybettik arkadaşlar sanırım. Hayır. 10 Robux'u kaybettik arkadaşlar. Çok kötü oldu bu bizim için. Cidden çok kötü oldu. O oynaya basıyorum. Ne oynayalım? Tic Tac Toe oynayalım bakalım. Yok. Evet, şimdi bir daha katılacağım. Yine bu adama katılalım arkadaşlar. Oh. Ama 20 Robux diyor bu. Bana 10 Robux lazım. Kime katılalım? 50 istiyormuş, pardon görmedim. Yani şu an arkadaşlar kaç Robux kaybettik bakalım. 10 Robux kaybettik daha, tamam. Evet, bir tane adama katılacağım. Evet, katıldım bir tane adam arkadaşlar. Umarım kazanırız. Ben de bu taktiği... Aa, adamın taktiğine bak. Yapma.
Adam çok güzel taktik yaptı yani. Diyecek bir şeyim yok. Ya abi. Bir dakika. Of, bunu da kaybettik arkadaşlar. Bu çok kötü bir durum yani. Diyeceğim bir şey yok. 20 Robux'umuz kaldı. Bu 20 Robux'u çok güzel değerlendirmemiz lazım. Yoksa artık 100 Robux'la falan yapmayı düşünüyorum yani. Çünkü ben yapamıyorum <laughs> arkadaşlar. Mesela kime yapalım? Şuna gidelim arkadaşlar. Update real. Gidelim arkadaşlar. Son iki şansımız kaldı. Bu da onlardan birisi. Tic tac toe. Ortaya alacağım. Yine şu taktiği yapacağım arkadaşlar. Kapattı. Bu adam o taktiği yaptı. Aa, ben niye yiyorum bunları ya? Ben sürekli kendim oynuyorum. Bu adam halen tic tac toe'ya bağımlısı herhalde arkadaşlar yani. Ne yapabilirim ki? Of, ben çok mal bir insanım ya. Köşeleri alırsam hiçbir şey yapamaz. Aynen. Ne? Kanka ben malım ya. <laughs> Yani 30 Robux'u bedavadan kaptırdık arkadaşlar. Bu son şansımız. Bunu kaptıramazsak ilk videodan sonra geleceğiz arkadaşlar. Şaka yaptım yani. Sonra gelmeyeceğiz ama farklı bir videoda farklı bir hesapla gireceğim bu sefer. Onda da 100 Robux yatıracağım. O zaman daha iyi şekilde yaparız. Hemen yine katılalım bir kişiye. Şuna katılalım arkadaşlar. Yanlışa tıkladık. Şuna bu adam zaten almışız, o yüzden olmuyor. Evet, bu adam bizi alır, o yüzden oynamayacağım ya.
Oho, biz bunlarla sürekli şey aldık. Başka server'a geçsek. Ama zaten şu an şansımız arkadaşlar. Neyse şu adama gidelim. Plinko. Son şansımız, bakalım bunu yapabilecek miyiz? Bunu yapamazsak arkadaşlar artık 3-4 gün sonra belki ikinci bölüm gelir yani. İlk bölümden batmak istemezdim. Şimdi bu neymiş? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu cidden şans oyunu bildiğin. Ve soktum. Bir tane soktum ben. O da bir tane soktu. Bir tane daha soktum. Ama o 3 yaptı bile. Ya ben arkadaşlar şans oyunlarında başarılı değilim. Ama pek şans yani yüzde ihtimalle. Adam bir tane soktu bile yani. İkinciyi soktu yani. Adam ne kadardır kim bilir bu oyunu oynuyor yani. Soktu bile yani. Ben bir tane sokamadım, adam iki tane soktu. Yani şu an bunu kazanamazsam büyük ihtimal kaybettik ve kaybettik. Of arkadaşlar yani tüm Robux'u bitirdik yani. 40 Robux bir anda yok oldu. O zaman farklı bir videoda arkadaşlar 100 Robux gibi bir miktarla geleceğim. Yani bu çok kötü oldu. 100 Robux. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Burada 40 Robux'um gitti. Yani bir like'ınızı alırım. 3-4 gün sonra belki 5 gün bilmiyorum ama hayvan gibi Robux yatırıp böyle bayağı bir şey yapacağımız yer gelecek. Adam sadece 70 Robux yatırıp arkadaşlar 143.000 kazanmış yani. Bu adama 20 yatırıp 8200 kazanmış. Yani ben ise 40 yatırıp 0 kazandım. Cidden berbat ötesi bir olay. Neyse. Farklı videoda görüşeceğiz. Bu sefer daha iyi bir şekilde geleceğim. Kendinize bakın. Bay bay.